Sezon başı futbol şubesi başına Sayın İbrahim Hatipoğlu getirildi. Bir süre sonra Abdullah Kavukçu geçti. Bu ekibin menajerler Gardi ve Uğur Abadan'la yaptığı transferlerin kulübe getirdiği finansal yükümlülük ilgi çekiyor. Devam edelim. Ya iyi dinleyin. 120 yaşındaki Galatasaray bu ekip öncesi hangi noktadaydı? 31.8.2023 KAP açıklamasında günün kuru 30 TL'ydi, Euro 30 TL. 4.9 milyar TL borç alacak farkı vardı. Bak 4.9 milyar TL borç alacak farkı vardı. O günkü kura göre 120 yıllık bilançoda borç 163 milyon euroydu. Devam edelim. Hatipoğlu ve Kavukçu'nun öncülük ettiği transfer hesaplamalarında açık kaynaklardan bonservis bedelleri, opsiyonlar %90'ı hayata geçiyor opsiyonların. Yıllık maaşlar, sözleşme süresi, brüt maliyetleri, menajerlik ücretleri, Gardi ve Uğur Abadan ağırlıklı menajerlik, onlarla çalışıyorlar. TR stopaj, KDV, SGK ve diğer vergiler dikkate alındı. Devam edelim. 4. Oyuncu bazı brüt maliyetleri milyon euro. Gabriel Sara 37.2. Bak brüt maliyetleri bahsediyoruz. Jelert 17.6 milyon euro ha bunlar çocuklar. İsmail Jakobs 18.6. Bunlar maliyetleri kulübe. Sözleşme bitene kadar. Szalai 15.9. Victor Osimhen 24.5 milyon euro. Morata 26.5 milyon euro. Cuesta 19.5 milyon euro. Frankowski 21 milyon euro. Ahmet Kutucu 14.100 bin euro. Eren Elmalı 10 milyon 200 bin euro. Evet. Nasıl? İyi değil mi? Devam edelim. Edelim. Kavukçu ve Hatipoğlu transferlerinde toplam brüt yükümlülük 205.2 milyon euro. Bak 205.2 milyon euro. TL olarak 8 milyar TL'nin biraz altı. Bir bölümü 2030'a kadar yükümlülükler içeren bu transferler kulübün uzun vadeli maliye yapısı üzerinde büyük bir finansal yük oluşturmuş durumda. Şimdi bir, bu az önce verdiğimiz tabloyu yalanlayamazlar. Peki sadece günü kurtarmak üzerine yorumlar yapan, hatta sezonu kurtarmak üzerine yorumlar yapıp savaşlar veren Galatasaray Yönetim Kurulu yarın öbürsü gün başarısız olup görevden ayrıldığı zaman bu borçlar kimin borçları? Doğru mu? Şimdi geleceğim yere de dikkat edin. Bu sene pazartesi gecesi Fenerbahçe gitti. Ne ilk ne son kez olacağı gibi Galatasaray'ı sahasında yendi. Sezon sonu Galatasaray ligi ikinci olarak bitirdi. Şampiyonluğu kaçırdı. Sevgili Galatasaraylılara ve spor kamuoyuna, bu işi yakından takip eden Fenerbahçelilere soruyorum. Sizce son 2 yılın şampiyonu olmuş olsa dahi Dursun Özbek görevine devam edebilir mi? Edemez mi? Teknik direktör Okan Buruk koltuğunda hala oturmaya devam edebilir mi? Edemez mi?